Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim. Son sahneni uzun zamandır planlıyorum.
Nerede? Giorgio, Giorgio. Giorgio.
Polat Alemdar GT. Oğlum bak bana sövenin anası.
Dostlar hepinize merhabalar, ben CarL. Bugün yanımda kim var? Kim var?
Kim var?
Kim var?
Bugün arkadaşlar her zamanki gibi tekim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Dur kardeşim geçme.
Niye amolu?
Bir saniye geçme.
La kardeşim izliyorsun la videoyu. La niye abone olmuyor?
Saldım.
Nerede?
Geldiler.
Biri ev tuşunu kırıyor. Aha mini mini mini.
Mini mini birler, çalışkan ikiler, çemberler üçler.
Gari.
Ne diyorsunuz? Beni alır mıyız? Aha bana sıkıyor, bana sıkıyor, bana sıkıyor. Karşımda, karşımda, karşımda. Geldi, geldi, iki kişi geliyor.
Birini indirdim, oyna. Kolumu verin. <laughs>
Vur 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 vur, acıma vur. Vur, bunları vurmamız lazım, vurun.
Hadi hadi, bomba aldım.
Yıkıkçıyı vurdum. Devam ediyorum.
Devam et, devam et.
Yasin geldim, Yasin geldim, Yasin geldim.
Olta. Ah! Bitir ya. Oyna abi.
Görüyorum adamları, görüyorum, görüyorum.
Tamam.
Yanımda, yanımda, yanımda,
bitirdim, bitirdim, bitirdim.
Bir dakika, Bitti.
Sensiz geçen günlerimi ben günden saymıyorum.
Buradan 20 puan alabilir miyim?
Selamlar.
Buradan 20 puan alıyoruz.
Patlamaya devam.
Yok bundan sonra size sigara falan uçuyor yıldızlarım müptezalı bayan.
Bunlar niye vurduk?
Nerede çarşafım?
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Dön dön dırırırın dön dırırırın dırın. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
İki baydım.
Yardım, yardım, Yardım.
yardım, acil. Oğlum gelsenize.
Gelme. Aa, sen de Nerede adamlar?
Evet. Her zaman arkadan verdiği destekle takımı taşıyan. Ya abi.
Nerede oğlum adamlar?
Hala adam soruyor ya.
Geldim, geldim ben de.
İşaret, işaret.
Oy.
Nerede oğlum adamlar?
Ya abi silah yok, silah yok ya. Allah'ım yarabbim.
Lan insan dostunu bırakır mı lan? Yakışıyor mu lan delikanlı adama? Yakında adamlar var muhtemelen, dikkat edin.
Aa sol sol fişek, sol fişek. Go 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 go.
Soldan daha yakın yerde adam var muhtemelen, dikkat edin. Bak önümüz önümüz.
Gidin mi?
Önümüz.
Dur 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 dur. İçeride. Bas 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 bas. Arka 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 arka.
Bir dakika, yukarıya ilk önce, yukarıya ilk önce, yukarıya ilk önce.
Yanımda yanımda. Dışarıda da var bir tane.
Diğeri nerede?
Bomba atacak, bomba atacak, bomba atacak. Dışarıda. Ağaç arkası. Vurdunuz mu?
Vurdum onu.
Aa, yaşıyor bu adam hala. Bir tane daha var son.
Burada bir yerde lazım. Nerede oğlum bu adam?
Geldi geldi geldi.
Buggy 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 buggy. Arkadan kaçıyor, arkadan kaçıyor. Patladı.
Helal be.
GG. Al.
Aha buggy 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 önümüzde önümüzde.
Tara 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 tara. Ben sana dedim. Tara onu al.
Headshot yedi, headshot yedi.
Tarayamıyorum ki oğlum.
Ay!
Sorry.
Durma durma durma, burada durma.
Bin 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 bin.
Oyna oyna, alma alma, oyna oyna, direkt oyna, direkt oyna. Beklersen sıkıntı.
Bomba attım oraya. Bomba attım oraya.
Burada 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 beni bitiriyor beni.
Nerede oğlum? Oy, kim kurtardı? Player, MZ.
İyi.
Adam.
Aa, dalga geçiyor. Hadi bakayım.
Abi ya o kadar vurdum ya.
Vallahi bana da kill kalmadı. Aa geldi vapur vapur vapur.
Bekle.
Aşağıda aşağıda aşağıda.
Nerede?
Karşıya geçiyor, karşıya taraftan.
Watch out!
Baba geçiyor, geçecek şimdi geçti.
Köprünün altına alacak.
Let's go. Gel gel, daha iki kişi daha var, iki kişi daha var. Gel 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 gel.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
<laughs>
Oğlum o kadar sıktım lan, o kadar sıktım lan.
İn in in.
Adam var, adam var. Arabayı alsana, arabayı al Akın.
Köpek sevdası.
O ne lan?
Nick.
Araba sevdası gibi ama.
Oo, Nick ne? Dur dur.
Alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor.
Oyna oyna, alana oyna, alana oyna.
Koş yukarı eve gelin, eve gel, yukarı gel böyle. Gel benim işaretlediğim yere gel. Toplan abi, gel böyle. Oğlum bak şımarıyoruz, öleceğiz şimdi bak.
Aldık abi, oynarız oraya, oynarız.
Gel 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 solunda, sol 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 sol. Sol sol sol, alan dışı koşuyor. Bak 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 bak.
Info.
Oğlum attım ya.
Gelmedi. Oynuyorum oynuyorum.
Orada.
Alan dışı kaldık abi bak.
Aa çıkardı kafayı, kafayı çıkarıyor. At ona.
Nerede?
Abi.
Alan alan alan.
Gel alandayım, alanda.
Bu alan vurur ya. Can yakar. Vallahi can yakar. Eve gir, gel eve gel, eve gel.
Gitmiyor, mermi gitmiyor. Bekle bekle bekle.
Gel. Sol yukarıdalar. Sol yukarıdan alacak.
Aa, oyun alanına düştü.
Yasin o tarafa oynamayın.
Ay koşuyor, koşuyor, koşuyor. Ya abi sal ya, sal ya.
Kill al, kill al abi oradan.
Lan kilim yok lan, kilim yok.
Aa, yukarısı geldi. Yakın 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 yakın.
Nerede yakın?
Bu taraf. Gel gel.
Ha, aldım burayı.
Sağlı petrolün oraya alalım. Garantiye alalım. Gel böyle.
Aa, kilimi çaldı.
Aa, gördüm.
Info. Info.
Ananın gözü öl artık be.
İşlemiyor, işlemiyor bak da. Oyna alan oyna, alan oyna, garanti oynayalım. Oyna oyna.
Alan oyna aynen. Girmen lazım sen alana. Araba geldi, araç geldi, araç geldi.
Tamam, devam et.
Bu kadar devam.
Mermi kalmadı ya. Tepe var, tepe var, tepe var, tepeniz var, tepeniz var.
Tepe.
Info, info, info.
Oğlum yukarınız.
Tamam.
Geliyorum, bekle.
Ya.
Emine o kadar sis attım, niye gelmedin ya?
Bekle.
Emine mikrofonu kapattı çünkü.
Yakın en son.
Duymuyor ki bizi.
Arka
Ben duymadım sizi de. Ben adamları
Çünkü mikrofonu kapalı.
Önümüzden bir dakika ablam, bir iki
görüyordum ya.
Bir saniye.
dakika. Bir dakika.
Aa, öne aldım onu. Aldım kafayı. Alamadım. Bekle. Burada.
Bekle.
Biri var.
Önümü istesene.
Arka hemen hiç sis kalmadı.
Önümü istesene. Önümü, önüm, önüm.
Hepsini şey attım. Daha demin attım. Bekle. Bekle, çıkarsın kafayı. Düşüreyim, oynayalım oraya. Bekle. 4'e 4 kaldık zaten. Acele etmeyin. Biz de alandayız. Bende hiç sis yok. Mermi kalmadı.
Avantajları var. Avantajları var. Alana göre mi oynasak?
Sıkıntı yok. Aa, bunlar 2-2 kaldı herhalde. Bombalıyorlar birbirlerini. Gel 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 gel.
İstedim önümüzü, önümüzü istedim.
Evet evet evet. Yürü yürü yürü.
Devam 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 devam. Aldık. Hadi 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 hadi.
Hadi oyna abi, oyna oyna.
Oldu ama abi.
İlk sol, ilk sol.
Oyna oyna.
Sollu gel, sollu gel, sollu gel. Gel dibe oynama gel. Gel sollu, bunları arkalayalım. Çok iyisin. Oynadık. Sol var, bir tane daha var. Aşağıda yerde yatıyor, yerde yatıyor. Geldi arka, arka tepe. Woo, bu da bitti.
Geldi geldi, önümüz önümüz önümüz.
Ah öleceğim Allah'ım.
Bekle.
Allah'ım yardım et.
Let's go. Oh.
Nerede oğlum aşağı?
Oğlum yine bir kill lan, yine bir kill.
Çok iyi. Kaç kill var? Kaç kill var?
Gene bir killim var ya.
15.
Oy abi sana bir şey, bu maç efsaneydi bu arada.
Öndeler. Bekle şimdi, bekle şimdi.
Tarayın. Bekle bekle. Bekle, şuradan çıkalım.
Ananın gözü.
Tara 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 tara.
Oy.
Tara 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 tara.
Al yerden.
Devam et devam et, tara onları, tara. Patlat arabaları, patlat arabaları.
At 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 at.
O araba patlayacak, o araba patlayacak, o araba patlayacak.
Çok iyi, çok iyi. Dur dur dur.
Orada ama.
Abi çok yerdeyiz ya.
Onlar 4 bu arada ya. Onlar 4.
Çattılar, ne yapıyoruz?
Basalım bence. Ama siz bilirsiniz yani. Bak şu an alttan gitseydi oraya varmıştım yani. Onlar çıkarmaz kafasını bir daha.
Alttan nasıl basabiliriz? Bekle.
Mermim yok benim.
Araç.
Çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Araç geldi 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 geldi.
Son bir, son bir, son bir, son bir. Canım yok.
Arka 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 arka. Çok iyisin. Aldım arkayı. Aldım arkayı.
Çok iyi.
Araba patlayacak, kaç oradan.
Arka.
Gel pikleriz oğlum, bir şey yok amına koyayım, gelin.
Bomba bomba. Bitti. Bitti mi?
Bitti mi? Aracı alsana Akın. Araç da yok. Aa burada araç var, gel gel
Topla loot mut.
Araç yok.
gel, bunlar da var. Araç kaçıyor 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 kaçıyor.
İnşallah vardır.
Sağlı oynayacak, gel.
Tamam vuracağız. Bekle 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 vuracağız.
Ananın gözü.
Ölmesi lazım.
Öl be.
O da gitti. O da
Bir.
Bir var, bir var, sağda bir var, sağda bir var.
gitti. O da gitti. Nerede? Nerede bir?
Burada bir yerde yatıyor yatıyor. Ağaç arkası falan olabilir. Gel benimle. Aa sisledi. Geliyorsunuz mu?
Abi alan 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 alan. Vuracak. Vuracak.
Arkadaki aracı alacağız ya, yapacak bir şey yok. Ben oynamanız lazım.
Dikkat edin. Dikkat, dikkatli oyna.
Bitti mi?
Hayır hayır, bitmedi, bitmedi.
Yok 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 yok.
Abi öleceğiz ya.
Aracımız yok oğlum, bari bitirelim. Aa araç var aşağıda, patlatmayın aracı. Aracı patlatma.
Orada o zaman adam var.
Evet.
Tamam gel. Aracı al abi, aracı al, direkt malzemeleri alın çıkın.
Gel. Abi bir tık lootlayalım. Hızlı bir şekilde lootlayalım hemen.
Abi hızlı gelmesi lazım. Alan.
Tamam bekle. Dur abi.
Oğlum burası çok alçakta kaldık ama. Neyse.
Sağa sola iyi bakın abi.
Bence arabayla gitseydik buraya.
Bekle, haber.
Bekle. Sola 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 çık gel. Gel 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 gel.
Deniyorum bir tane.
Oynuyor.
Önümüzde lan. Burada burada burada.
Çok iyi.
Çıktı.
Nerede?
Bitti burası. Ev var, ev geldi.
Duvar arkası, duvar arkası, duvar arkası.
Ev geldi.
Burada mı? Duvar arkası.
Tamam, aldın onu.
Ha, aynen aynen. Tepeye doğru oyna.
Orada adam olabilir, dikkat edin. Çok kasıyor.
Olsun, sıkıntı yok, tararız.
Benim elimde M24 kaldı. Dikkat.
Sol var, sol var, sol yukarısı var. Devam et.
Sol yukarısı var aynen.
Tamam, arka geldi. Bırak gelsin, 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 bırak.
Geldi buggy geldi geldi. Şu sık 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 arkamızdaki bitti.
Bırak bırak. Hayır, sıkamıyorsun, sıkamıyorsun.
Oğlum devam et, devam et.
Bu kadar ya.
Ön ön.
Oğlum ne gerek var? Yukarıda adamlar var amına koyayım.
Bir tane baydım.
Arada kaldık işte. Bin şuna, bin şuna, bin. Geri gel, geri gel, geri gel.
Geldim geldim geldim. Sezer atla, Sezer atla buraya.
Sol yukarısı var oğlum, bak bu taraf var. Tarayacaklar bizi.
Bak yerde yatan biri var. Yerde yatan biri var. Alırız onu.
Onun üstündeyim ben, onun üstünde. Gördün mü?
Bak ağacın orada.
Atsın, atsın, bırak, takma kafaya. Bırak, geldik. Ananı bekle.
Cover al.
Atla.
Nerede adamlar? Nerede adamlar?
Ön ön.
Önünde, önünde. Bu kadar basit ya.
Dikkat.
Tamam dön arkana şimdi, sağ tarafın var, sağ tarafın var.
Alan geldi bu arada.
Sağ tarafın aşağı koşuyor. At oraya. Sol atıyor ev. Aldım onu. Sol evi aldım. Vurdum biri.
Çok iyi, çok iyi.
İndirmeyin onları. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Arka attım kafaya. Ay maşallah be.
Bir önümüz kaldı.
Alan alan alan.
Alan alan alan.
Bir tane daha. Son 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 son.
Nerede nerede?
Aşağıda aşağıda aşağıda. Biraz daha aşağı.
Tamam bekle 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 bekle. Bizimkileri çaldılar ha bir tek.
Dur dediğiniz duracağım.
Sağda yukarı doğru yapıştır şimdi.
Sağ yukarı.
Buradalar. Burada bir grup daha var. Buraya aldık mı winledik.
40'a 95. Önüm önüm önüm. Dikkat, bekle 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 bekle.
İn. Bomba, bomba çek, bomba çek. Acil. Çek bomba. Yanıcı atıyorum. Attım. Oyna. Oyna içeri.
Oynuyorum.
Alta indi bir tane. Yok sol taraf. Oo.
Aldım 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 aldım. Temiz, aşağıda Oğuz abiler kaldı.
Alt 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 alt. Geldi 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 yakın. Attım bir tane.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Oğlum benim oyun gitti.
Hemen sağ taraf. Bir tane daha var. AVM var onda.
Tamam.
Oyun gitti benim.
Oynadım ben. Gel. Bitti gel. Bitti gel.
Oynuyorum oynuyorum.
Bitti gel.
Alıyoruz alıyoruz alıyoruz.
Oo ben de abi yapma.
Helal be.
Verdim müziği.
Çok iyisiniz be. Ver abi, ver
Verdim.
Ver müziği ver.
abi, ver abi.
Çok iyisiniz. Elinize sağlık, 10 numaraydı. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olursanız çok sevinirim. Şurada bildirimler tuşu olacak. Ona da bir basın.
Sağlık arkadaşlar. Çok sağ olun.
Aynen. Emzi'ye, Pegasus'un kızına, Mosya abiye, bir de Akın abiye çok çok teşekkür ediyorum. Tamam yeter hadi. Yoruldum hadi.